Hanımlar beyler merhaba, ben mutfak koçu Şef Recep Aydoğan. Size bugün Cuisinier'de kuzu tandır yapacağım. Kuzunun kol kısmından, kürek kısmından bir tandır yapacağız. Özel bir kuzu seçtik. Cuisinier'de tandır modunda bu pişirme işlemini yapacağız. Bir saat gibi bir sürede enfes lezzetli bir kuzu tandır oluşacak. Kuzu tandır için etin en önemli olan kısmı seçim kısmıdır. Trakya kıvırcık kuzusu dünyanın en iyi kuzusudur. Bunu bütün dünya kabul etmiş durumda. Onun için seçtikten sonra ya da seçtiğiniz yerdeki ustadan lütfen bunu rica edin. Trakya kıvırcık kuzusu, kuzusuysa ona güvenin ve Cuisinier'e emanet edin. Enfes bir yemek çıkacak. Şimdi etimizi ilk önce bir çizikler attık ama bir kontroller yapalım tekrar. Size böyle bir detaylı bir bilgi vereyim. Kürek kemik, kol, e, incik kısmı. En baştaki o incik ince olan incik kısmını çıkarttık. Onu kullanmadık. Başka bir yemekte kullanacağım. Şimdi buradan bir parçayı çıkartıp Cuisinier'in pişirme tenceresine de sığabilmesi için şöyle hafiften bir ufaltacağım bunu. Şurada tam böyle kemiğin eklem yerinden şu orta kısımdan, bunu bulmak birazcık ustalık isteyen bir iş ama yine de şöyle hafiften kemiği oynattığınızda bu etin parçasını rahatlıkla bulabilirsiniz aslında. Şu et parçamı farklı bir yemekte kullanmak üzere kenara ayırıyorum. Bundan size bir kuzu haşlama yapacağım. Kürek kısmı kaldı aslında tek parça. Ee, bunun üzerinde de şöyle dışında da yağ parçaları var. Bunları almıyoruz. Bunlar yemeğin çok daha iyi pişmesini sağlayacak ve ekstra lezzet verecek parçalar. İçi kısma çevirdiğimde kürek kısmının kol son bitişinde bir kıkırdaklı kısım var. O kıkırdaklı kısımdan şöyle yine tencereme sığsın diye sadece etimi hafiften şöyle bir küçülteceğim. Bunu sadece tencereye sığması için yapıyorum bu işlemi aslında. Öbür türlü şöyle tamamdır. Kıkırdağımı içeri doğru katladım. Etimi şöyle topladım. Şöyle altına da kıvıracağım. Bunun içerisine lezzetlendirmek için, aromalandırmak için kuzu tandırı farklı bir lezzet cümbüşüne taşımak için sarımsaklarım var. Taşköprü sarımsağı kullanıyorum. Bunu içerisine yerleştireceğiz. Sarımsaklarımızı bir soyalım. Neden sarımsak kullanıyorum? Birazcık da kuzunun üzerinde bir koku varsa daha lezzetli ve aromatik olması için bu sarımsakları kullanacağım. Ama Trakya kıvırcık kuzusunda böyle kötü bir koku olmaz. Olması durumunda da evinize aldınız geldiniz. Ufak bir pişirmeden önce soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Sirkeli tuzla beraber, tuzlu suyla beraber de birazcık bekletebilirsiniz. O kuzu kokusu, koyun kokusu yemeğin üzerinden gidecektir. Şimdi eti tekrar alıyorum. Şöyle löpet kısımlarını yakalıyoruz. Şuradan şöyle bir bıçakla delik açıyorum. Buradan içeriye sarımsağı yerleştiriyorum. Aynı şekilde farklı bir etin kalın bölgesinden yine sarımsağı içerisine yerleştiriyorum. Şöyle gömelim içine, tamamen girsin. Pişerken de bu yemeğin içerisinde kalmasını istiyorum. Bir tane de şuraya atalım.
Böyle bunu da yerleştirdim. Şimdi etimin ufaktan bir marinasyona ihtiyacı var. Bu marinasyon nedir? Birazcık böyle bir kırmızı toz bibere ihtiyacım var. Hafiften de yağ ihtiyacım var. Kırmızı toz biberi hafiften şöyle gezdireyim. Üzerine de birazcık sıvı yağ ilave edelim. Sonra etimizi böyle bir hafif masajlayalım. Bu hem pişerken kırmızı toz biberden de dolayı çok daha iyi kızarmasını sağlayacak ve etimizin üzerine kabuk yapmasını, çok kurumasını engelleyecek. Şimdi etimi buraya tekrar alıyorum. Burada birazcık dinlensin. Altına koyacağım. Malzemeler hazırlayacağım. Şimdi sebzelerle devam edeceğiz. Soğanımız var. Soğanımızın şu filizlenme kısmından kesiyoruz. Dış kabuk kısmını çıkartıyoruz. Soğanlarımızı birazcık böyle kabaca doğrayacağız. Etin altına, tabanına koyacağım. Bunun aromasıyla, lezzetiyle beraber pişmesini istiyorum. Onun için şöyle kabaca doğramamız yeterli. Hatta arpacık soğanınız varsa, gümüş soğanınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Patateslerim var. Orta boy bir patates. Bunları da şöyle kabaca bölüyorum. Çok küçültmek istemiyorum. Sadece böyle dörde bölsek, sekize bölsek yeterli. Fazla küçültme yapmayacağım. Bu patatesleri soymadan kullanıyorum. Çünkü birazcık içerisinde tandırla beraber tandırlanmış bir patates olacak. İsterseniz bütün parçalar halinde de pişirebilirsiniz. Bu işlemi aynı anda kuzuyla beraber yapmış olursunuz. Şimdi alt malzemesi hazır. Soğan ve patates kullanıyorum. Kekiğim var, biberiyem var. Dışarısına kırmızı toz biber ve sarımsakla ayçiçek yağıyla şöyle bir marinasyon yaptım. Ve etin içerisine daha lezzetli olması için sarımsaklar koydum. Şimdi Cuisinier'de pişirme işlemine başlamadan önce tenceremi göstereyim. Yanmaz ve yapışmaz seramik kaplamalı tencere olduğu için ve ısı iletkenliği çok yüksek olduğu için tenceremde yemeğimin yanma ihtimali yok. Şimdi programı başlatalım. Menüye geliyorum. Burada tandır programı var. yirmi farklı program var. Tandır programı var. Tandır programı bize bir saat veriyor. bir saatin karşılığında da altı basınç oranı veriyor. Yani yemeğin düdüklü tencere altında pişmesini sağlayacak. Programı başlattım. Kapak kapalı olmadığı için ve kilit kapalı olmadığı için zaman başlamıyor. Bekliyor bizi. Şu işaret onu gösterecek. Şimdi tencerenin tabanına en alta patateslerimi yerleştiriyorum. Soğanlarımı da ilave ediyorum. Tabanda bir tam temas olmasın diye aslında kuzuyu yükseltiyorum ve kuzudan çıkan yağlarla, lezzetlerle ekstra lezzetlenmesi için bunları en tabana bırakıyorum. Dibine birazcık iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave ettim. Şimdi bunu kuzuyu almıştık. Kürek kısmını şöyle bir toparlamıştık. Tencereye sığacak şekilde sarımsaklarıyla beraber tabanına yerleştiriyorum. Kuzuyu da tencerenin içerisine ilave ettik. Şu an içeride.
Bunun üzerine aromaların ve lezzetlerin yüksek olması için taze kekik yapraklarım var. Şöyle biraz kekik yaprakları serpelim. Şu dal kısımları acılık verir ama uzun süre pişeceği için sorun yok. Bunları da işin içerisine ilave edelim. Aynı şekilde biberiye hem kan sulandırmada hem de yemeklere ekstra lezzet vermek için kullanılır. Et yemeklerinde çok kullanılıyor. Bunu da ilave ettim. Bunu da aynı şekilde saplarını şöyle kenarlardan altına doğru bıraktım. Lezzetli ve güzel pişmesi için, birazcık daha böyle yumuşak olması için bir su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Bunun yerine bir kemik suyu kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur ve güzel olur yemeğimiz için. Cuisinier'e bütün malzemeleri ilave ettim. Şöyle göstereyim. Tencerenin içerisinde altında soğan ve patatesler var. Üzerinde etimi koydum, suyumu ilave ettim. Üzerine birazcık kekik ve biberiye koydum. Biberim ve domatesim var. Bunları çıkmadan çıktıktan sonra demlenme sürecinde birazcık da onları terleteceğim. Tabağımın yanında dekor olarak kullanacağım. Programın başladığı bir saat sonra görüşmek üzere. Cuisinier'de tandırımız pişti. Tandır programında pişirdik. Kuzumuz gençse kırk dakika gibi bir sürede kuzumuzu pişirebilirsiniz. Birazcık böyle yaşlıysa bir buçuk saate kadar gidebilir. Pişkinliğini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz ama benim için Cuisinier'de tandırım şu an pişti. Kapağı açıyorum. Tenceremden önce etimizi çıkartalım. Pişirme işleminin bitme süresine yakın kapağı açtım. Demleme sürecinde içerisine bir tane, iki tane domates ve biber ilave ettim. Şimdi bunlarla beraber yemeğimizi servis edeceğiz. Etimiz pişti, kıvamı iyi. Tuzunu sonradan ilave edeceğiz. Pişirirken tuz atmayı unuttum sadece. Sonra üzerine tatlandırmak için tuzunu ilave edebilirsiniz. Şuradan şöyle bir parça sonra ilave ettiğim biberden alalım. Şöyle bir parça da domatesimiz vardı. Domatesimizi de şuraya iliştirelim. Patateslerimiz var. Tandırla beraber pişen enfes lezzet kattı buraya. En son yemeğimizi servis etmeden önce şöyle üzerine güzel suyundan ilave edebiliriz. Hatta isterseniz şöyle taze kekik yaprakları da gezdirelim. Ekstra bir lezzetli bir yemeğimiz olsun. Kuzu tandırım hazır. Bir saatlik tandır programında pişti. Ee, sadece en son içerisine biber ve domates ilave ettim. Şöyle küçük bir kenarından bir lezzet testi yapmak istiyorum. Ne kadar piştiğini tam olarak bir anlatmak isterim. Çok keskin böyle ağır, rahatsız edici bir kuzu kokusu yok ama bir et yemeği kokusu var tabii.
Çok güzel pişmiş ve damakta çok lezzetli bir tat bırakıyor. Sadece tuzu eksikti. Şöyle bir en son üzerine tuz gezdiriyoruz. Kuzu tandırım hazır. Afiyet olsun.